Tekrardan size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, oyunda kasma oluyorsa bilgisayarınızda ve bilgisayar hiçbir siteye girmiyorsa, çok yavaşsa bunun nedenini söyleyeceğim ve gigabyte yer açacağız. Kasmayı gidereceğiz bilgisayarda, yani bilgisayarda hızlanacak. İsterseniz geçelim.
Stop, won't stop moving.
Don't speak the language.
Music.
Don't need explaining.
Evet. İlk öncelikle arkadaşlar en basitten başlayalım. Geri dönüşümü temiz tutmak. Eğer geri dönüşüm e, doluysa bakın bu şekilde silin. Evet, geri dönüşümü silin. Sonra diğer bir adım. Diğer bir adım da e, çok basit olsun. E, bilgisayarıma girin. Bakın ben de çok dolu şu an. Bu çok basit. Çok fazla e, şey olmaz, yaramaz ama isterseniz deneyelim. Sağ tıklıyoruz. Buradan özelliklere giriyoruz. Bunu birçoğunuz bilir belki. Ve buradan diski temizle diyoruz. Evet, geliyor. Gördüğünüz gibi geldi. Bu şimdi diski temizliyor. Bu çok megabaytlarla, e, kilobaytlarla çok az bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar oyunlarınızı falan yerel disk C değil D'ye yükleyin genelde. Daha iyi olur. Oyunlarınızı D'ye yüklerseniz. C dolmasın. C bilgisayarın beyni gibi. D ise gereksizleri oraya yükleyin, daha iyi olur. Evet. Ee, bittiğinde yani dolduğunda bu şekilde görünecek. <clears throat> Buradan bunların hepsini işaretleyin. Hiçbir şey yaramaz. Bakın zaten megabyte, kilobyte ve benzeri şeyler var burada. Buradan tamam diyoruz ve dosyaları siliyoruz. Gördüğünüz gibi temizlenen sürücü C temizliyor. Geç burada temizleniyor küçük resimler sistem tarafından arşivlenen falan filan. Evet. Buradan tamam diyoruz. Bakın hiç faydası olmuyor. Bakın iki megabayt falan oldu. Bir diğeri arkadaşlar, bir diğerine geçelim. Diğer arkadaşlar bilgisayar, e, bilgisayarın siteleri falan girmiyorsa geçmişi temizlemek arkadaşlar. Geçmişi temizlemeyi herkes bilir zaten. Geçmişi ben onu da göstereyim. Evet, Google'dan şurada üç çubuk var bakın. Ona tıklıyoruz. Geçmişe giriyoruz ve geçmiş. Buradan biraz yavaşladı bir kayıttayım değil. Buradan bunu e, siliyoruz. Tarama verilerini temizle diyoruz. Veya da seçip yapabiliriz. Bakın burada son bir saat diyor. Veya hepsi falan en baştan dört hafta. Son ben bir saat diyeyim, son bir saat. Tarama verilerini temizle diyoruz. Ya da siz seçebilirsiniz istediğinizi. Gördüğünüz gibi son bir saatte girilen şeyleri şu an sildi. Ve bu da sitelere girmiyorsa bir şey. Hızlandırma yöntemi. Diğer bir yöntem arkadaşlar. Bu bayağı bir yararlı.
Ee, şimdi buradan yerel disk C'ye giriyoruz. Buna giriyoruz. Tıkladık. Buradan kullanıcılara giriyoruz. Buradan kullanıcı adımızı seçiyoruz. Yani kullanıcı adımızı seçiyoruz. Benimki E S buradan seçtik. Sonra sizde app data yoktur. Nasıl açacağız? Buradan dosyaya basıyoruz. Klasör ve arama seçeneklerini değiştir diyoruz. Buradan görünümden gizli dosya ve klasör sürücülerini göster diyoruz. Sonra tamam diyoruz. App data gelir. Sonra app data'ya giriyoruz. Buradan lokal diyoruz. Ve buradan temp. Temp'e girdik. Sonra bakın bunlar indirdiğiniz dosyanın gereksizce saçma bir yedekleri. Bunları silebilirsiniz. Çok rahatlıkla silebilirsiniz. Ee, hiçbir şey yaramıyor. Bakın burada megabyte da buluyor. Bunları çıkarsa atla deyin bunları. Atla. Evet, şu an temizliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın üç yüz kırk altı temp kaynağından geri dönüştürüyor. Sonra bunlar geri dönüşüme gidecek. Bakın geri geri dönüşüme geldi şu an. Onları da buradan da silersek bak siliyor şu an. E şimdi biraz daha gigabyte artmıştır belki. Bakın altmış dokuz, kırk iki idi altmış dokuz olmuş. <clears throat> Arkadaşlar şimdiki sorunumuzda oyunlardaki kasma sorununu değiş şey yapalım. Buradan şimdi yine yerel disk C'ye giriyoruz. Ee, buradan Windows diyoruz. Buradan bir değişik bir adı olan bir şey gireceğiz. Bir dakika. Heh, şu prefect mi ne, nasıl okunuyor işte şuna giriyoruz. Buradan devam diyoruz. Heh, burası arkadaşlar geçmiş gibi bir şey, değişik, ben de bilmiyorum. Tam geçmiş olması lazım. Bunları da silerseniz oyunlarda kasma sorununun azaldığını göreceksiniz. Al, e, azalacak yani. Bunu silelim. Bakın buradan da on megabayt işte. Bu tam gigabyte yeri açılmaz ama o kasma sorununu giderir. Şimdi sonra bunu yine geri dönüşümden siliyoruz. Şöyle delete. Evet arkadaşlar, bir sonraki çözümde arkadaşlar bilgisayara giriyoruz yine. Ee, indirilenler veya karşıdan yüklemeler gibi. Burada eğer gereksizse bunlar, mesela bakın gereksizleri buradan seçelim. Bunlar gereksizse mesela bunları silebiliriz ve megabyte artar. Yani, yani boş alanı çoğaltırız. <clears throat> Sildim ben birkaç tane arkadaşlar. Bunu geri dönüşümden de siliyoruz bunları.
Bakın buradan dört gigabayttı. Şimdi yapınca beş gigabayt oldu. Arkadaşlar son önerimde C C Cleaner. C Cleaner mı nasıl okunuyor? C Cleaner olması lazım. Onu çalıştırın, indirin. Tam ben detay vermeyeceğim şimdi. Onu indirin ve zaten onu çok basit bir şekilde temizliyorsunuz. Sonra bayağı bir bir gigabayt, iki gigabayt e, yer çoğalıyor. Yani çoğalıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.